Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kargolamam var ama öncelikle bu güzellikle videomu açmak istedim. Bu sihirbaz sardunya arkadaşlar, özel tür, bakın ne kadar güzel, yani o kadar güzel bir rengi, e, yaprağının şöyle deseni var ki arkadaşlar, maşallah çok yani seviyorum bu türü. Sevdiğim için de böyle öncelikle bunu açmak istedim. Tamamen hepsi açtı bütün tomurcuklarının. Altında var yine şöyle, yine açacak. Bayağı bol tomurcuklu, şöyle bakın. Harika, gerçekten çok güzel. Bir de arkadaşlar sizlere e, şu da çok güzel bir tür. Bakın. Kuşlar, kumrular, e, şöyle bakın yumurta yapmışlar buraya. Ama dünden beri gelmiyorlar. Şöyle iki tane yumurtamız var. Şöyle sardunyam da çok güzel, sürekli çiçek açıyor. Şöyle e, kuruyan dallarını almam gerekiyor yeni sürgünler vermesi için sardunyaların. Burada da arkadaşlar e, kohlera fidelerim var. Bunları ekimlerini yapmıştım. Bu Sıdıka Hanım'ın böyle güzel büyümeye başladı. Şöyle kohlera vardı. Şöyle cam önüne koydum denemek için. Bakalım gelişimi nasıl olacak. E, şurada var. Bunları da dün ekimlerini yaptım. Çelikten böyle şaşırtmaca yöntemiyle arkadaşlar. E, uzamıştı, boyuna vermişti. Kopardım, ektim. Bunlar da samas, e, sarı çiçek açan kohlera türleri. E, bunlar da güzel büyüdüğü zaman, güzel bir fide olduğu zaman satışa koyacağım. Sarı çiçek açan bir tür samas e, isimli bir kohlera türü. Böyle arkadaşlar, burada da var. Bakın bu da çok güzel olmaya başladı. Bunu da çeliklerini alıp ekimlerini e, bir hafta sonra yapacağım. Burada var. Böyle petek üstü tamamen <clears throat> dolu. Böyle arkadaşlar, buradaki köşemi de çok seviyorum. Bakın çok güzeller. Böyle sepetlerim vardı. Sepet içine koydum çiçeklerimi. E, bunlar benim. E, şu Şerife Hanım'ın, buraya koydum. Bunlar da ayırdıklarım arkadaşlar. Aliye Hanım'ın var. E, Nefis Hanım'ın var. E, şu da bakayım hangisiydi. Şöyle arkadaşlarım, bunları da hafta içi gönderimini yapacağım. Yine böyle görsün istedim arkadaşlar. Bu da Sıdıka Hanım'ın. Bu diğerleri benim arkadaşlar. Şöyle burada e, satışta olan e, maranta var. Şöyle çiçek açmaya başladı. Bakın lila renginde çiçekleri. Şöyle bunlar yüz T L. Bundan üç saksı bu şekilde var arkadaşlar. Şöyle saksı içinde. Bunlar da çiçeklendi. Bakın dallar vermiş şöyle.
Bu şekilde. Bunun da e, şu çiçekleri geçti ama yeni yeni tomurcukları var bu kızımın.
Benim için zor oldu. Yaban Atı gizem kitapları çok okumam için heyecanlandınız diye satmak istemedim.
Şöyle arkadaşlar. Dün sulama yaptım çiçeklerime. E, masa üstü bayağı bir azaldı. Çünkü menekşelerin hepsini arkadaşlar diğer odadaki beş katlı rafıma aldım. Bir düzenleme yaptım. Hafta içi misafirim vardı. Masa üstündeki çiçekler <laughs> diğer odalardaydı. Bayağı bir e, sabahtan akşama kadar onların bir düzenlemesini, sulamasını yaptım. Bunu da buraya koydum. Bu da tüylü çok güzel, e, özel bir tür begonya. Bu şekilde şimdi e, böyle çiçek alan arkadaşların çiçeklerin paylaşımını yapmak istiyorum. Bu Süheyla Hanım'ın arkadaşlar. Süheyla Hanım da sağ olsun her hafta çiçek alıyor. Çok seviyor demek ki böyle salon çiçeklerini çok seviyor, dua çiçeklerini benim gibi. Böyle bu sefer de bu türlerden almak istedi kendisi. Bakın arkadaşlar, bunlar da çok güzel. Böyle kırmızı yapraklı. Şu da kenarları böyle beyaz dekoratifli. Çok güzel. Doğa çiçeklerinin o kadar güzel çeşitleri var ki bir tane bundan almak istedi. Bakın çok güzeller. Böyle bunlar e, Süheyla Hanım'a gidecek arkadaşlar. Süheyla Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum çiçek dostuma. Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum. E, bu da Gamze Hanım'a gidecek. E, halası için alıyor. Hanife Hanım alıyor. Böyle bu da beyaz e, menekşe arkadaşlar. Yaprak formu da çok güzel ve e, beyaz papatya gibi çiçekleri var bunun. E, bir de bundan almak istedi. Bunun da yaprak formu çok güzel. Bakın harika. Bunu da e, göndereceğim. Böyle Gamze Hanım'a göndereceğim. E, Hanife Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde büyütsün. Halasını alıyor Gamze Hanım. Buradan kendilerine selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Burada da Selda Hanım'ın siparişi var. İlk sipariş Selda Hanım'ın. Şöyle bir dün bir set yapmıştım arkadaşlar. Rafımı düzenlerken e, şu düştü elimden. E, üç dört yaprağı kırıldı. Böyle setin içine o yüzden hani bunu da koydum. Böyle beşli bir set yaptım bunu. Bunu da Selda Hanım aldı. Şöyle bakın. Hem buradan da görmüş olsun Selda Hanım. E, şuradan birkaç yaprağı kırıldı düşünce ama gayet sağlıklı, hiçbir sıkıntısı yok. Hani e, çiçeklerimin.
Zaten hani kötü olan çiçekleri kesinlikle satışını yapmıyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, böyle beşli bir set yaptım. Bunu da Selda Hanım almak istedi. Ee, bir de bunu eklettirdi. Bu da mücevher orkide arkadaşlar. Şöyle bir saksı içinde.
Ne bekliyorsunuz?
Bunu saksıdan çıkarmasına gerek yok. Zaten toprağı yeni. Ee, bunları saksı içine alabilir Selda Hanım. Daha güzel gelişmeleri için güzel bir toprakta, böyle geçirgen bir toprak kullanın arkadaşlar. Ee, özellikle iç mekanda bütün çiçeklerinize geçirgen, güzel, kaliteli bir toprak kullanırsanız gerçekten çiçekler sizi çok mutlu eder.
Uzaktakilere yakın olanlar için.
Ee, buradan Selda Hanım'a sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Ee, burada da arkadaşlar Rukiye Hanım'ın e, siparişi bu da.
Herkese yer alanlar iyi ki var.
Bu da e, sadece Rukiye Hanım bir tane böyle beyaz açan menekşe istedi.
Patentli teknolojiyle üretiliyor. Tek tek paketleniyor, oksidasyon değerleri bozulmuyor.
Şöyle bunun e, yaprakları yeşil arkadaşlar ama e, çiçekleri katmerli, beyaz katmerli açıyor.
Paketin en sonuncusu bile tek gibi.
Şöyle bundan bir tane, elimde de bir tane vardı zaten, onu da e, Rukiye Hanım'a göndereceğim inşallah. Rukiye Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum kendisine. E, burada da arkadaşlar şöyle Ayşe Hanım'ın biraz beklettik. E, kusura bakmayın Ayşe Hanım, çünkü eksik olan çiçeklerim vardı. Onları tamamlamak için bekletmek zorunda kalmıştım. Şöyle e, rizom iki tane arkadaşlar, bakın tamamen filizlendi. Şöyle fide <laughs> yani çıkmaya baş çıktılar iki tane. Şöyle rizom istemişti. Şöyle gönderim yapacağım. Rizom e, isteyen arkadaşlar olursa yine elimde var. Onu da paylaşımını yapacağım sizlere. E, şöyle bir atlas istedi arkadaşlar.
Hediyeleri sıvı sabun serisi çıktı.
E, bir tane de bu da pembe.
Daha ne bekliyorsunuz?
Çok güzel bir pembe.
Doğadan gelen kokusu, nemlendiren kremsi dokusu ve üstün korumasıyla Peros'tan yeni Doğanın Hediyeleri sıvı sabun serisi.
E, kohlera fidesi. Çok güzel bir fide bu da arkadaşlar. Şöyle bunların gönderimini Ayşe Hanım'a yapacağım.
Doğanın Hediyeleri
Bu şekilde. Ayşe Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum kendisine ilk siparişi. İnşallah arkadaşlar memnun kalırlar. Bu da böyle dev bir kargo. Bu da Elif Hanım'a gidecek. Böyle bunlar sardunya çeşitleri arkadaşlar. Bu şekilde bakın çok güzeller. Bunlar özel tür. Bunu saksıyla satışını yaptığım için ayırmıyorum artık. Çünkü kayıplar yaşadım arkadaşlar. Bu biraz hassas o konuda.
Şöyle özel tür bunlarda arkadaşlar. Şöyle bunların gönderimini yapacağım. Burada sardunyalar var. Bu beyaz açan şöyle çelikten. Bunlar da çelikten özel tür. Hepsini ayırdım. Bu şekilde. Ee, burada da şöyle bir, bir tane fide. Bu da dua çiçeği. Ee, burada maculata var. Bunu göndereceğim. Şu dua çiçeğini göndereceğim arkadaşlar. Şöyle bu e, biraz daha diğerlerinden minyatür. Telefonum yine bir şeyler oldu. Netleştirmiyor. Ha, şu şekilde. Böyle bunu göndereceğim arkadaşlar. İstedi. E, bundan e, göndereceğim. Şöyle peperemio bu. Yaprak formuna bakın arkadaşlar. Çok güzel rengi var. Şöyle bir tane siningia. E, dantel çiçeği. Şöyle atlas. E, bu da peperemio. Şöyle bir tane e, mor kaktüsü var. Bu şekilde bunların gönderimini Elif Hanım'a yapacağım. Bu da Rize'ye gidecek. E, Elif, Elif Hanım daha önceden de benden çiçek almıştı sağ olsun. Teşekkür ediyorum kendisine. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün Elif Hanım da. Burada da arkadaşlar e, satışta olan türlerim var. Bakın Peperemio bir tane Hülya Hanım'a ayırdım. Şu an elimde iki tane var. Şöyle çok güzel dua çiçeklerim var. E, dekoratif pembe yapraklı. E, bu da bir tane var Peperemio. Şöyle bakın, bu da çok güzel yaprak formu. Şöyle dua çiçeğim var arkadaşlar. E, şundan bir tane kaldı elimde. Şöyle bir set yaptım aslında. Bundan bunu, bir tane de bundan şöyle iki yüz elli T L'lik bir set yaptım. Almak isterseniz Zeynep'in Güzel Çiçekleri Instagram hesabımda da var arkadaşlar, bakabilirsiniz. İsterseniz tek de alabilirsiniz. Şöyle tek bu altmış T L. Bu yüz T L arkadaşlar. Bu seksen T L. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ee, şurada da rafımda da çiçeklerim var. Ee, göstermiştim. Bu rafımda da şunu rafıma yeni koydum. Bu da kabartmalı. Özel tür arkadaşlar. Şöyle rafımı da bu şekilde düzenlemiş oldum. Ee, dün de sulamasını yaptım. Şimdi arkadaşlar diğer odadaki e, menekşelerimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu odadaki rafıma geldim. Böyle düzenleme yaptım. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Şöyle tülü arkadaşlar, yeterli ışık görmesi için şöyle şuraya takıyorum. Daha iyi oluyor. En azından direkt camdan daha güzel ışık alıyorlar.
E, zaten havalarda ısındığı zaman daha güzel güneş alacaklar. Şöyle bundan da minik minik böyle rizomlardan yavrular çıkmaya başlamış. Bu Samas'ın e, tepelerinden aldığım çelikleri ekmiştim. Onu da paylaştım sizlerle. E, sarı çiçek açan bir tür. Burada arkadaşlar e, bunlar da e, ismini unuttum. <laughs> Şöyle arkadaşlar bakın, bunlar da menekşe, inci menekşe. Bazen unutuyorum böyle videoda isimlerini. Şöyle bunlar da elimde son kalanlar, dua çiçekleri. E, bunların da çok güzel yaprak formları arkadaşlar, bakın. Şöyle bunlar böyle son kalanlar. Ee, burada da böyle bir setim var. Şöyle bakın. Bu, bu setimde arkadaşlar bir arkadaş ayırttırdı ama sonradan hiç e, cevap vermedi. Bilmiyorum alacak mı almayacak mı. Önce bir ayırttırdı ama şöyle e, bu da dörtlü bir set arkadaşlar. Şu şekilde. Hepsi çok güzel. Hepsi farklı farklı. E, aynı türlerden tabii ki koymuyorum. Burada bir tane e, siningiye var. Bir tanesini e, Aliye Hanım'a göndereceğim istedi. Şöyle bu da böyle güzel dekoratif yapraklı Peperemio türünden. Şöyle e, şunda, şu da aynı şekilde arkadaşlar. Bunda yaprak formu çok güzel. Şöyle burada var e, menekşelerim, bakın. Bunlar yeni gelen türler arkadaşlar. Şöyle bunu çok beğendim. Yani bunları kaçırmayın derim. Şöyle bu da kıvırcık yapraklı bir tür. Şöyle bakın arkadaşlar. Ee, şöyle yeni yeni renkli yaprakları gelmeye başlamış. Şöyle çok güzeller bunlar. Bu şekilde bunlar satışta arkadaşlar. Ee, Siningia, bir tane siningia var arkadaşlar. seksen beş T L siningiyalarım. Menekşeler yetmiş T L. Şöyle şunu da Aliye Hanım aldı. Şöyle göstereyim. Bu da minyatür türü arkadaşlar. Bunu almak istedi. Burada var menekşelerim. Şöyle bakın. Bu da çok güzel. Bu çift rozetli. Şöyle. Bu da çok güzel arkadaşlar. Şöyle yetmiş T L tane olarak alırsanız. Ee, yine isterseniz set yaparım. Setler dörtlü set iki yüz yirmi T L arkadaşlar. Ama setleri ben kendim hazırlıyorum. Tabii ki karışık koyuyorum. Şöyle beyaz e, yapraklıdan hepsinden böyle karışık koy-, koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bakın.
E, bunlar aslında pembe e, yapraklı. Şöyle hafif şu uçlarında pembesi var ama normalde çok güzel e, pembe kenarlı yapraklı olması gerekiyor ama şu anda böyle e, pembeliği yok. Şöyle arkadaşlar, bunlar gerçekten çok güzeller. Yani aslında fiyatları da pahalı değil. E, çünkü bunlar özel tür arkadaşlar. Yani normal bir menekşeler bile kırk T L fiyatlı satılıyor piyasada. Bunlar da özel, e, onlardan farkı var. Hem çiçekleri çok güzel hem de yaprak formları. Böyle arkadaşlar rafımı düzenledim. Ee, şöyle göstereyim size. Şu şekilde altta e, zaten ışık olmadığı için altta şöyle saksılarım vardı, oraya koydum. Şöyle raflarımı bu şekilde düzenlemiş oldum arkadaşlar. Şu üstte de var. Ee, şöyle salon çiçeklerim. Burada da e, rizomlarım var. Onları da göstereyim size. Şöyle arkadaşlar, e, rizomları tamamen torfa e, bu şekilde yatırdım. Kısa bir sürede çok güzel böyle filizlendiler. Şöyle bakın, almak isterseniz böyle <clears throat> rizomlarım da var arkadaşlar. Bu şekilde bugünlük de videom böyle olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Çok güzel destek oluyorsunuz. Çok güzel yorumlarınız var. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.